Herkese merhaba. Şimdi uzaktan eğitimde çok işimize yarayacak öğrencilere online yarışmalar veya sınavlar hazırlayabileceğimiz GİMKİT aracını tanıtacağım. Arama motoruna GİMKİT yazdığımızda, GİMKİT ana sayfasına geldiğimizde böyle bir sayfayla karşılaşıyoruz. Öğrenci girişi, Educator Sign Up, öğretmen girişine tıkladıktan sonra ücretli giriş de var, ücretsiz giriş de var. 30 gün ücretsiz denemenizi başlatın. Kredi kartı gerekmez ve yükümlülük yoktur. Yani 30 gün sonunda sizi bazı kısıtlamalar getirerek üyeliğiniz devam ediyor. Ödeme yapmadığınız takdirde, ücretliye geçmediğiniz takdirde bazı kısıtlamalarla devam edebiliyorsunuz. Buradan giriş yapıyorsunuz. Google hesabınızla üye oluyorsunuz ya da Google hesabınız daha önce kayıt olduğum için ben buradan giriş yapıyorum. Kullanımı basit ve kolayca uygulanabilir. Öğrenciler tarafından da üyelik gerektirmeden giriş yapılabilen bir araç. İsterseniz Türkçe'ye çevirip isterseniz İngilizce'ye devam edebilirsiniz. Size tavsiyem sayfayı, uygulamayı öğrenebilmek için <clears throat> Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Ama yarışmayı yaparken zaten size çok fazla Türkçe gerektirmeyecek. İngilizce yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü yarışmayı oluştururken Türkçe yaptığınızda bazı karakterler eksik çıkıyor. Yarışmada bir eksiklikler olabiliyor. Şimdi önce kits yani yarışmalar. İsterseniz Türkçe yapalım. Evet, kitler, yarışmalar. İsterseniz sınıf oluşturabiliyorsunuz. Öğrencileriniz üye olup sizin oluşturduğunuz bütün yarışmalara istedikleri zaman girebiliyorlar. Onlara ödev de verebiliyorsunuz. Hangilerini yapması gerektiğini sizin istediğinizi yapıyorlar. Ve sezonlar, yarışmalar düzenleyebiliyorsunuz. Başka Gimkit'teki diğer kullanıcılarla da yarışmalar yapabiliyorsunuz. Bize onlar gerekli değil şimdi. Kitler, daha önce benim hazırladıklarım. Yeni bir kit nasıl oluşturulur? Hemen yeni kite basıyoruz. Kitimizin ismini yazıyoruz. Örneğin Türkçeden zıt anlamlı kelimeler. Dilimiz Türkçe. Konu okul yöneticisi. Buradan istediğimiz bir konuyu seçebiliyoruz.
Konuşma ve dil diyelim. Çok da önemli değil. Buradan isterseniz bir kapak fotoğrafı seçebiliyorsunuz. Örneğin okulla ilgili olsun. School yazıp buradan bir tane resim seçebiliyorsunuz. Sonra burada size seçenekleri sunuyor. İsterseniz soru ekleyebiliyorsunuz. Çoktan seçmeli bir soru. İsterseniz bilgi kartları oluşturabiliyorsunuz. İsterseniz Kit Collab ile devam edip ekleyip başkalarının hazırladıklarından veya soru bankasından sorular ekleyebiliyorsunuz. Ya da kendinizin daha önce hazırlamış olduğu elektronik tablodan soru aktarabiliyorsunuz. Bize lazım olacak soru ekle ve bilgi kartları ile oluşturun. Bilgi kartları çok basit, en basit soru oluşturma. Şöyle hemen başladığınız zaman bilgi kartları oluşturun. Daha önce oluşturduğunuz varsa onları da içeri aktarabilirsiniz. Oluşturmak da çok basit. Buraya tıklıyoruz. Sorumuzu buraya, cevabımızı buraya yazıyoruz. İstersek sorumuza ses ekleyebiliyoruz. İstersek fotoğraf ekleyebiliyoruz. İstersek cevaba da fotoğraf ekleyebiliyoruz. Buradan klavyeyi değiştirebiliyoruz. Fotoğraf ve ses ekleme premium üyelik için. Şimdi bize 30 gün deneme süresi denemeye izin verdiği için bunları kullanabiliyoruz. Normalde bunlar yok ama çok da fotoğraf ekleyebiliyoruz ama ses ekleme biraz premium'a giriyor. <clears throat> Şimdi soru, örneğin zıt anlamlı kelimeler dedik. Zaten çocuklara daha önceden bilgi vereceğimiz için hepsinin zıt anlamlısını işaretleyecekler. Örneğin alçak, doğru cevabı da yazıyoruz. Yüksek, alta geçiyoruz. <clears throat> Soru, cevap. Dilerseniz sınıf seviyenize göre her şeyi her şekilde yapabilirsiniz. Yaşlı, genç. Sadece bir konudan ibaret olmayabilir. Türkçe, matematik ya da verdiğiniz fen bilimleri, sosyal bilimler, hayat bilgisi kazanımları ile ilgili öncesinde veya sonrasında, kazanımlardan önce veya sonra değerlendirme ya da ön hazırlık yapabilirsiniz. Örneğin çarpım tablosu ile ilgili de 6 çarpı 5 30, 8 çarpı 4 32. Bu şekilde Yapabilirsiniz. Bunlar yani şu anda 6 tane soru oluşturduk. Oluşturmak bastığımız zaman <clears throat> 6 tane sorumuz oluştu. Bilgi kartlarıyla oluşturduk. Soru ekle kısmında çoktan seçmeli soruyoruz. Aşağıdakilerden hangi kelime çifti farklı anlamlıdır? İsterseniz buraya fotoğraf ekleyebiliyoruz, ses ekleyebiliyoruz. Fotoğraf eklemede göstereyim. İstersek buradan fotoğraf arayabiliyoruz kendi fotoğraf kütüphanesinden. İstersek bağlantı yükleyebiliyoruz. İstersek kendi fotoğrafımızı yükleyebiliyoruz. Örneğin bir tane fotoğraf arayalım. Doktor. Şöyle doktor ekledik. İstersek ses de ekleyebiliyoruz. Sesi bir dahaki soruda ekleyelim. Doğru cevap. İlk satıra doğru cevabı yazıyoruz. Örneğin hepsi eş anlamlı, bir tanesi zıt anlamlı olmasını istiyoruz. Buraya zıt anlamlıyı yazalım. Aşağı, yukarı. Yanlış cevaplar da eş anlamlı olacak. Al, kırmızı, ak, beyaz, doktor, hekim. Ekle dediğimizde bu yeni sorumuz da eklenmiş oldu. Bir de sesle ekleyelim. Şöyle ses, kayda başla. Hemen başlayalım kayda. Aşağıdakilerden hangisi eş sesli kelime değildir? Bakalım kaydetti mi? Başlayalım kayda. Aşağıdakilerden hangisi eş sesli kelime değildir? Kaydediyoruz. Sorumuz geldi. Şu anda ses var burada. Bunu çocuklar farkına varamayabilir. Sesli soru diye yazabiliriz. Doğru cevap Mesela fakir, kır, ben, 100. Bunu da ekledik. Bu şekilde bayağı sorumuz oldu. Bitiş kiti dediğimizde biz yine bunu İngilizce çevirelim. Finish kit, yani bitir. Finish kit dediğimizde yeni bir yarışmamız oluştu. Bunu iki şekilde kullanabiliyoruz. Eğer canlı yarışma yapmak istiyorsak Play Live, yani örneğin çocuklar öğleden sonra 4'te herkes GİMKİT'e girsin, yarışmamız başlayacak. <clears throat> İki şekilde oluşturabiliyorduk. Play Live canlı yarışma, Async ise biz yarışmanın kodunu veriyoruz. Belirli bir süre veriyoruz çocuklara da birkaç gün süre. O süre içinde yarışmaya verdiğimiz linkle giriş yapabiliyorlar. İkisini de kullanabiliriz. Play Live olarak kullanmak biraz daha güzel, heyecanlı oluyor çocuklar için. Basıyoruz Play Live'a, canlı yarışmaya. Bize bir kod veriyor. Evet, zıt anlamlı kelimeler 8 soru. Buradan bizde ister klasik bir yarışma, ister takım halinde. Takım halinde biraz zor, uzaktan çocukları göremediğimiz için sınıfta belki yaptırılabilir. Bunda da para kazanma ya yönelik bir yarışma. Yani sanal bir para kazanma oluyor. Klasikte bize seçenekler sunuyor. Bunları Türkçe görürsek daha anlaşılır olabilir. Zaman, tüm oyuncular sürede olmadan olabildiğince çok para kazanmaya çalışır. Yani bir zaman verirsiniz, 5 dakika süre. 5 dakika sonunda en çok doğru cevap veren, örneğin 10 dakikada en çok doğru cevap veren kazanır. Yarışta buraya bir hedef belirliyorsunuz. Örneğin 1 milyon çok, 200 dolar. Bu 200 dolara puanlarla, yani her sorunun bir puanı var. Puanlarla 200 dolara ulaşan yarışmanın içinde oluyor. Hepsi içinde tüm oyuncular olabildiğince çok para kazanmaya çalışır, ancak tüm oyuncuların toplu toplamı nakit hedefi karşıladığında oyunu sona erer. Yani örneğin bütün oyuncuların toplamı 20 bin olduğunda ne zaman biteceğini bilemiyoruz. Yani her oyuncunun toplam puanı 20 bin dolar ettiğinde biter. En mantıklısı benim en çok kullandığım zaman. Zamanı da kısıtlı tutabilir soru sayısına göre 5 dakika yaptık. Başlangıç sıfırdan başlayacaklar.
Oyuncular belirli bir puanın altına inemeyecekler. Yanlış cevap verdikten sonra doğru cevabı görmesini isterseniz izin verebilirsiniz. Vermemeniz daha iyi olabilir. Görmesine izin vermemeniz, çünkü süreden önce bitirdiği zaman tekrar aynı soru karşısına gelecek. Müzik, alkış, geç katılma seçeneklerini yapabilirsiniz. Sonra devam et dediğinizde size bir kod verecek. Ve <clears throat> bu kodu verdiğiniz öğrenciler girdiği zaman, GİMKİT Play'den girdiği zaman burada görmeye başlayacak. Hemen bir tane de öğrenci girişi yapalım. Giriş için de GİMKİT Play, şuradan hemen göstereyim. GİMKİT Play yazarsanız öğrencilere bu Play GİMKİT kodunu, linkini gönderirsiniz. Direkt oradan giriş yapabilirler. Şimdi ben bir tane giriş yapayım. Sadece GİMKİT Play adresinde, şöyle buradan da göstereyim. GİMKİT Play adresinde yazan kod kısmına, kod yazan kısma bu kodu yazmaları yeterli. GİMKİT Play adresine girdikten sonra bir de isim isteyecek. Evet, hemen birisi girdi. Veli oyuncu. İsterseniz siz bu oyuncuyu kaldırabiliyorsunuz. Birkaç oyuncu daha girdikten sonra oyunu başlatabiliyorsunuz. Oyunu başlattıktan sonra siz bütün yarışmacıların puanlarını görebiliyorsunuz. Hemen bir tane yapalım. Evet, başladı. Şu anda Veli'ye sorular gitmeye başladı. Veli doğru cevap verdikçe puan kazanmaya başladı. Sonra her soru doğru bildiği her soruda aldığı puan artıyor. Bu şekilde Veli puanını giderek arttırıyor. 6 puanı 6 doları oldu.
Evet, bir tane de yanlış bilsin. Evet, puanı düştü burada. Evet, bu şekilde süre bittiğinde ya da puana ulaştıklarında süre bitmiş oluyor. Sonra bu oyunu bitirebiliyoruz. Bu şekilde bunu sonlandıralım. Buradan ise yarışmaya katılamayan öğrenciler için ya da daha sonra yarışmaları için siz buradan bir paylaşım linki oluşturuyorsunuz. Buradan süresini belirliyorsunuz. Hangi tarihte bitecek, saatini belirliyorsunuz. Kaç puana ulaşana kadar yarışsınlar, onu belirliyorsunuz. Create a segment dediğinizde size bir link oluşturuyor. Ve siz bu linki kopyalayıp veya paylaşıp istediğiniz bir şekilde öğrencilerinize ulaştırabiliyorsunuz. Daha sonrasında onları da şuradan görebiliyorsunuz. Kimlerin katıldığını, öğrencilerin katıldığını görebiliyorsunuz. Uzaktan eğitimde çocukların çok eğlendiği, yani canlı yarışmaların çok eğlenceli geçtiği bir Web2 aracı tavsiye ederim. Teşekkürler.